1 milyon 303 bin dünya büyüklüğünde bir yıldız. Güneş. Çevresindeki bir uydu üzerinde yaşıyor ve evrenin sırrını çözmeye çalışıyoruz. 1 milyon 303 bin dünya büyüklüğündeki o yıldız yanı sıra 400 küsur milyarının daha var olduğunu saymış bilim adamları yalnızca samanyolu galaksisinde. Hani şu varoşlarında yaşadığımız galakside. Milyarlarca galaksi hesap edilmiş evrenimizin algıladığımız kadarında her biri kendi içinde milyarlarca yıldızı barındıran. Milyarlar kere milyarlar. Galaksiler, yıldızlar parlayan, sönük olan. Bize göre. Tanrı bunun neresinde? Tapınılacak ulu Tanrı. Yanına varılıp konuşulacak Tanrı. Kendisinden başka tapınılacak olmayan ulu Tanrı. Ya da oğlunu yanından yeryüzüne yollayan Tanrı. Bu sonsuzluğun neresinde oturmakta? Neyse devam edelim. Tüm bu hayalin alamayacağı, sadece rakamların tekrarlandığı boyutlardaki bir evrende lokalize olmuş Tanrı anlayışını ve bu anlayışa Allah ismini etiketlendi, etiketlendirenleri bir yana bırakıp konuyu deşmeye çalışalım. Bilim göstermiştir ki milyar kere milyarlarca ve milyarlarca yıldızlar aslında birbirinden kopuk bağımsız bir halde boşlukta gezmiyorlar. Aralarında bir madde var gözümüzün göremediği. Her şey birbirine bağlı bir ara madde ile. Ve dahi gerçekte evren tek bir bütün onu algılayabilecek bir göze veya beyne veya bir bilince veya bir şuura veya bir ilme göre ilmi zatiye göre tek bir yapı tek bir organik yapı evren canlı şuurlu uzay bu şuurun neresinde uzay bu şuurun Bedeni, hani şu eskilerin Allah'a ait ilim sıfatı diye işaret ettikleri evrensel şuur, kozmik bilinç adı altında açığa çıkış uzay ve sinesinde barındırdıkları. Bilim derin daldı. Milyar kere, milyar kere, milyarlarca yıldızın birinin içine baktı. yıldızı atını verdiği kitle yüz küsur atomdan bir kısmının bileşik haliymiş meğer. Hızını alamadı daha da derinlere inmeye çalıştı. On yüz bin milyarlarca büyüklük ve küçüklük arasında turlayıp durdu. Proton ismini taktı, Quark ismini taktı, String ismini taktı çeşitli oransal büyüklükler olarak algıladığı terkiplere. Bir Quark bir dünya büyüklüğünde olsa, dünya üzerindeki bir ağaç büyüklüğündedir String dedi. Quark Protona göre ne? Proton atoma göre ne? Atom dünyaya göre ne? Dünya yıldıza göre ne? Yıldız galaksiye göre ne? Galaksi evrene göre ne? Gel sen yanına gidip huzuruna çıkıp seninle konuşup seni hesaba çekecek olan Tanrı'nı oturt istersen bunların arasında bir yere. Sonra da ister yolladığı oğluyla muhatap ol, ister yeryüzünden seçip yolladığı postacılarıyla, elçileriyle, peygamberleriyle. Fesfanallah. Ve tebarek allahu ahsen. İşte burada akıl çivileri attı bazılarına düşündüler anlam veremediler ateist oldular tanrı ve tanrılık kavramını reddettiler hanif olanlar herhangi bir puta veya tanrıya inanmayanlardı geçmişte bir mutlak yaratıcının varlığına inandılar. Ama onu hiçbir şekilde tarife, tanıma, tasnife sokmadan. Ateistler de Tanrı'nın var olmadığını kabullendiler. Bu bilimin getirdiği sonsuzluk içinde oturabilecek bir Tanrı'nın var olmadı. Akılları bu sonsuz büyüklük ve küçüklük arasında şaşkına döndü. Olmaz. Ne olamaz? Tanrı yoktur. Din dedikleri de masaldır, rafyondur. Akıllı kişilerin toplumları uyutmak ya da gütmek için uydurmasıdır din. noktasında karar kıldılar. Haklı yanları vardı elbette. Ama edemedikleri pek çok gerçeklik, deşifre edemedikleri çok fazla şifreler, mesajlar ve kodlar da vardı fark edebildiklerinin çok ötesinde. Muhammedi şifre ve kodlara kendilerine ulaşan, nakledilen şeklinden Ambalajından dolayı gereken değeri ve önemi vermedikleri için evrensel gerçeklikleri değerlendiremediler ateistler. Yeryüzüne gelmiş en muhteşem bilinç okyanusunun kıyısında kumlarla oynayıp okyanusun ihtiva ettiği güzellikleri tadamadılar derinliklerindeki gizlere ulaşamadılar. Tek karelik resm, evrensel resmin sahip olduğu şuurun insanı kamil de denmişti. Yeryüzündeki halifesi durumundaki bilinç olduklarını fark edip evrensel şuur ile bir bütün olduklarını ve bunun getirisini yaşayamadan geçip gittiler bu dünyadan ateist